Merhaba, ben Doktor Halil Taşkaynatan, tıbbi onkoloji uzmanıyım. iki bin dokuz yılında Eskişehir Osman, Osman Gazi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Devamında e, İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde dahiliye eğitimime başladım. Dahiliye eğitimi sonrasında Yandal uzmanlık sınavında Türkiye birincisi olarak aynı hastanenin tıbbi onkoloji uzmanlığına yerleştim. Tıbbi onkoloji e, eğitimim süresince e, Amerika'da Emory Üniversitesi'nde, e, Türkiye'de de TÜBİTAK e, ödülü kazanmış Doktor Ömer Küçük'le çalışma fırsatı e, yakaladım. Yine aynı dönemde Amerika'da genç onkolog ödüllü Doktor Gogineni ile meme kanseri hastalıklarında beraber hasta bakma fırsatı yakaladım. Ve iki bin on sekiz yılında tıbbi onkoloji uzmanı olarak mecbur hizmetimi, e, Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde yaptıktan sonra yaklaşık, e, bir aydır da, e, İzmir Özel Ege Şehir Hastanesi'nde çalışmaktayım.